Bursa Muhalif'ten herkese merhaba. yirmi yedi Ekim Salı. Bugün Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca göz atacağız. Günün ilk gelişmesi ülke gündeminin birinci sırasında yer alan Covid on dokuz salgını ile ilgili. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın salgının başından bu yana en kritik dönemi yaşandığını ifade ettiği Bursa'da hastanelerdeki Covid on dokuz yoğunluğu alarm düzeyine ulaştı. Güney Marmara'nın Covid on dokuz merkezi kabul edilen Bursa Şehir Hastanesi ile özellikle Yıldırım, Kestel ve Gürsel ilçelerinin yoğunluğunu kaldıran Yüksek İhtisas Araştırma Hastanesi'nin ile kent merkezinde Çekirge Devlet Hastanesi'ndeki yoğunluk tehlikeli boyutları göz önüne serdi. Bir başka haberimiz yine Covid on dokuz ile ilgili fabrikalarda yaşanan gelişmeler. Bursa'da bulunan Karsan Otomotiv Fabrikası'nda altı işçi Covid on dokuz vakası görüldü. Türk İş'e bağlı Türk Metal Sendikası'nın örgütlü olduğu Karsan Otomotiv Fabrikası'nda çalışan altı işçinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Kronik rahatsızlığı olan işçilerin de çalıştırıldığını söyleyen işçiler, İnsanlar geçim sıkıntısı yaşadığı için sağlıklarını bir kenara iterek ölümü göze alıp çalışıyorlar. İşçilerin Bursa Muhalifi anlattığı iddiaları Karsan yönetimine sorduk. Bizlerin sorularımıza mail yöntemiyle cevap vereceklerini söylemelerine rağmen halen bir dönüş yapılmadı. Sıradaki haberimiz iktidarın uzun dönemdir işçilerin kalesi olan kıdem tazminatına göz dikmesiyle ilgili. Bugün sendikalar Türkiye'de olduğu gibi Bursa'da da sokağa çıktı. Türk İş'e bağlı sendikaların şubeleri yurt genelinde sokağa çıkarak kıdem tazminatının gaspını içeren torba yasa teklifine karşı eylem yaptı. Türk İş üyesi işçiler Bursa'da Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen torba yasada yer alan güvencesiz çalışma ve kıdem tazminatının gaspını içeren düzenlemeye tepki göstererek Türk İş üyelerinin mücadele çağrısında yaptı. Bir başka haberimiz zeytinle ilgili. Dünyanın en kaliteli sofralık zeytinlerinin üretildiği Bursa'da hasat başladı. İçinde bulundurduğu yağ oranları dünyanın en kaliteli zeytinlerinden Bursa'nın ilçelerinde yetişiyor. Dünyanın farklı ülkelerinde ve Türkiye'nin farklı şehirlerinde yetişmeyen sofralık zeytinler lezzetli olmasının içinde bulundurduğu yüksek yağ oranına borçlu. Bir başka haberimiz bir türlü değerine ulaşamayan Yenişehir Havalimanı ile ilgili. Bursa Yenişehir Uluslararası Havalimanı'nda tarifeli seferler durdu. İnovasyon Havalimanı seçilen Yenişehir Havalimanı'nda Anadolu Jet ve diğer firmaların sefer koymaması sebebiyle havalimanı atıl halde bekliyor. Bir başka haberimiz farkındalık yaratan bir çalışma ile ilgili. U A D E Ş meme kanserine dikkat çekmek için Bursa'daki sokakları pembe lambalarla aydınlattı. Türkiye'de sekiz kadından birinin yakalanma riski taşıdığı meme kanserine karşı sokak lambalarının direkleri pembe kumaşlarla kaplanırken sokaklarda erken teşhise dikkat çeken afişlerle donatıldı. Bir başka haberimiz Bursa'nın tarihi yapılarıyla ilgili. Bursa'da geçen yıl bir milyondan fazla yerli ve yabancı tarafından ziyaret edilen müzelerden altı tanesi daha önce sanal ortama taşıyan Bursa Büyükşehir Belediyesi üç müze ile UNESCO Dünya Miras Listesi'ndeki Sultan Külliyelerini de dijital ortama taşıyarak payitahtın en değerli eserlerini dünyanın izlenimine sundu. Günün son gelişmesi sporla ilgili. İnegölspor'da koronavirüs testleri pozitif çıkan altı futbolcu evlerinde karantinaya alındı. Yönetim tarafından alınan kararla tesislere ziyaretçilerin girmesi yasaklandı.
Dün tesislerde yapılan Covid on dokuz test sonuçlarına göre üç futbolcunun sonucu pozitif çıktı. Geçtiğimiz haftada üç oyuncunun sonuçları pozitif çıkması nedeniyle sayı altıya yükselmiş oldu. Günün özetinden bu akşam bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.